Rahmetli çok emeği var buralar.
Çekiyor arkadaş. Allah Allah Allah. Allah'ın güzelliğine bak ya. Yarattığının güzelliğine ya.
Sarıçam orman burada burada. Orman burada ya.
Osman abi biz neredeyiz şimdi tam olarak? Burası Kıbrıscık bölgesi mi oluyor?
Kıbrıscık bölgesi ya.
Ha, şey e, Bolu e, şeyinde.
Samra çayırı, Samra çayı.
Samra Çayırı.
Ha.
Peki çayın adına bir de çay var diyordun.
Çay Aladağ çayı.
Aladağ.
Aladağ çayı, çayı, Samra Çayırı.
Ha.
Müthiş bir yer, çok güzel bir yer.
Aladağ çayı önünden akar.
Burası Köroğlu Dağları'na yakın herhalde değil mi?
Ha.
Ya da Köroğlu Dağları'nda mıyız şimdi?
Körol'da ya Körol'da o şey. Kör,
Eteklerindeyiz oranın işte.
Ha,
Körol'da onun eteği işte bura.
Köroğlu Dağları'nın etekleri civarındayız şu an.
Etekleri ya.
Evet, hakikaten enteresan yerler. Şu ağaçların düzgünlüğüne bak ya, aman Allah'ım. Kalem gibi hepsi.
Kalem gibi ya sarıçam ağacı. Babam rahmetli de bu dağlarda çok geldi.
Rahmetlinin ruhu şad olsun.
Ya çok emeği var bu dağlarda bu uğraşırsa.
Osman Bey sen olmayaydın biz burayı ne bulabilirdik?
Bulamam ya. Burayı bilmeyen adam bulamaz burada.
Ya burası kılavuzsuz gelinecek yerler değil.
Kaybolduk bizi boyuna.